Bu dersimizde duvar kağıdını nasıl ayarlarız konusuna değineceğiz. Öncelikle ekranımızın arka planında bulunan bir adet resmimiz var. Varsayılan olarak gelen bir resmimiz var. Aynı zamanda kapatıp tekrar açtığımızda kilit ekranımızda da bir background'umuz var. Bunların ikisini ayrı ayrı ayarlayabiliyoruz veya tek bir işlemde ikisini de ayarlamamız mümkün olacaktır. Hemen Home alanımıza geçelim. Ana bölümümüze geçelim. Bu bölüm içerisinden alt bölüm içerisinde ayarlara dokunalım. Ayarlar bölümüne girdikten sonra hemen genel bölümünün altında bulunan, seslerin hemen altında bulunan duvar kağıdı, kağıtları ve parlaklık seçeneğini seçtikten sonra sağ bölümde iki adet ayrı alan geliyor. Bunlardan parlaklık bölümü dediğim gibi direkt olarak ekran parlaklığını ayarlayabileceğiniz bölüm ki bu kontrol merkezi içerisinden de rahatlıkla ayarlayabileceğimiz bir bölüm. Diğer taraftan bizim şu andaki işimiz olan duvar kağıdı seç bölümü içerisinde gördüğünüz gibi bir kilit ekranımız var. Bir de home ekranımızın resmi bulunuyor. Bunlara kliklediğimiz andan itibaren bir sonraki menüye geçiyoruz, bölüme geçiyoruz. Burada iki tane seçeneğimiz var. Seçeneklerden bir tanesi hareketli, diğeri de hareketsiz olarak belirtilen iki tane seçeneğimiz var. Bir de mevcut iPad'in içerisinde bulunan veya cihazımızın iPhone'un içerisinde bulunan film rulosu dediğimiz, yani daha önceden kamerayla çektiğiniz veya dışarıdan elde ettiğiniz, cihazınıza yüklediğiniz resimleri de rahatlıkla eklemeniz mümkün. Biz bir önceki ekrana dönelim ve buradan iki adet seçeneklerden bir tanesini seçelim. Hareketli olan bölümü seçtikten sonra gördüğünüz gibi hareketli olan ve farklı renklerde olan bölümler var. Herhangi bir tanesini seçtikten sonra örneğin ben kırmızı olan bölümü seçiyorum. Gördüğünüz gibi animasyonlarla hareketli işlem yapıyor. Yani hareketli bir yapı. iPad'i sağa sola salladığımda da gördüğünüz gibi jiroskopu kullanarak da rahatlıkla farklı animasyon yapıyor. Sağa sola salladığım andan itibaren buna göre hareket işlemini yapıyor. Alt bölüm içerisinden beyaz olan bant içerisinden vazgeç butonuna kliklemem gerekiyordu. Ben yanlışlıkla kilit ekranı ayarla bölümüne seçtim. Vazgeçiyorum. Mavi olanı seçiyorum. Ve ekranın alt bölümünde vazgeç, kilitli ekranı ayarla, kilit ekranı ayarla veya ana ekranı ayarla gibi en son seçeneğimizde her ikisini ayarla. Kilit ekranı iPad'i ilk açtığımızda karşımıza çıkan ekran. Ana ekranda menülerin, butonların olduğu ekran. Kilit ekranına bunu ekliyorum. Ve şu anda kilit ekranına bu bölüm eklendi. Hemen açtığımda gördüğünüz gibi kilit ekranı içerisinde ve iPad'i sağa sola salladığımızda da gördüğünüz gibi animasyonlarını yapıyor. Home ekranına gelelim. Bakalım Home ekranında herhangi bir background ayarlama işlemini yapmadık. Tekrar ayarlar bölümüne geldiğimiz andan itibaren Hareketsiz olan seçeneği seçelim. Bu standart resim, gördüğünüz gibi bunlardan herhangi bir tanesini seçtiğimiz andan itibaren örneğin ekranda gördüğünüzü seçiyorum. Ana ekrana ayarla dedikten sonra direkt olarak ana ekrana da seçtiğim background'u ekledi. Ve gördüğünüz gibi ana ekrana ilgili background'u eklemiş oldu. Ben tekrar eski haline döndürüyorum. Eski hali bu değildi ama daha rahat görünebilecek, gözü çok fazla yormayan bir seçeneği seçmem doğru olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ekranı kapatıp tekrar açtığımızda ana ekrana, yani kilit ekranına da direkt olarak hareketli olan bir background eklemiştik.